Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok istenilen Labubu aldık. Labubu açıyoruz ve konuşamıyorum. Şu an çok heyecanlıyım bayağı bir. Açıyorum. Arkadaşlar sizce hangi rengi çıkacak? Burada renkleri var gördüğünüz gibi.
Ben tahmin edebilir miyim bir tane?
Evet.
Bence
Bu sürpriz olanı ben bundan istiyorum. Rainbow serisi.
bence mavi çıkacak.
Mavi.
Bence pembe çıkacak.
Hangi pembe?
Bence şundan çıkacak.
Şu pembe.
O kırmızı anne.
Aç bakalım. Koç kartonunu bana ver.
Kırmızı mı? Kırmızı olsun. Sen de kırmızı giymişsin. Bakalım sürpriz olsun.
Evet.
Ben şuradan görünüyor mu?
Bilmem.
Evet, görünüyor.
Hayır, sürpriz olsun.
Hangi renk?
Hayır bakma. Şöyle bir paketi var.
Hadi aç bakalım. Çok merak ettim.
Arkadaşlar açıyorum. Çok heyecanlı bu bölümü. Blue mu?
Mavi mi çıktı?
Abi yani bu kadar mı? Bu kadar mı olur ya?
Evet. O paketi açma, içinde bir şey daha var. Şurada kartı.
Yani bu kadar mı olur ya? Ben gideyim hemen bir piyango miyango bir şeyler alayım.
<laughs>
Ama rengi çok tatlı.
Evet. Evet.
Poşetini ver bana.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle göstereyim birazdan size. Şöyle mavi mi yeşil mi artık bir
Yeşilli
Mavi de değil.
rengi çıktı.
mavili bir şey.
Ha biz yani bu mavi değilmiş, bu yeşil.
Şöyle kafası
Yeşil miymiş o?
Açık bir mavi mi?
dönüyor. Ayağı var, böyle dönüyor. Ve gördüğünüz gibi elimdeki şeyi de şöyle bunu açıyorsunuz.
O elindeki şey ne işe yarıyor? Açayım mı?
Şöyle açamadım. Buradan şöyle açılıyor.
Anahtarlık oluyor galiba.
Evet. Şu böyle açılıyor.
Ya da çantaya takılıyor.
Evet. Çantalarda çok moda. Evet böyle. Ama bu rengiyle aynı olmadı. Bilmiyorum.
Evet. Çok tatlıymış.
Çok tatlı.
Gözleri falan da yeşil.
Evet. Ama ben Rainbow serisini istiyordum. Şöyle ayağı renkli gördüğünüz gibi.
Ojeleri de var.
Şurada bir dişi renkli. Rainbow serisi olsaydı hepsinin renkli olurdu. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Yani bir şey diyemiyorum artık.
Olsun, bu da güzel.
Çok güzel yani. Bir şey demeyeceğim başka. Şöyle. Çok güzel.
Evet, çok tatlı.
Bakın kafası da dönüyor.
Belki bir tane daha alırız. O da Rainbow serisinden çıkar.
Evet. Elleri de dönüyor böyle.
Güle güle kullan bebeğim.
<laughs> Ay teşekkür ederim. Ojesi var ama bunda da var.
Yakından da gösterelim arkadaşlara.
Bu arada burada anlıkları var.
Evet, çok tatlı.
<laughs> Çok tatlı, evet. Evet arkadaşlar, tabii ki de bugün videomuzun sonuna gelelim artık. Labubumuzu açtığımıza göre bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum. Öptüm, bay bay.